Herkese merhaba. İKON Menkul YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu hafta Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası'nın para politikası kararını takip ediyor olacağız. Bu toplantıda herhangi bir politika değişikliği kararı öngörülmüyor. Ancak Aralık ayı toplantısında ne yapılabilir? Bunun e, ipuçlarının arandığı bir toplantı olacak. Şimdi bu toplantıda bizim E C B'den beklediğimiz e, pandemi başından bu yana e, pandemi acil varlık alım programını başlatmıştı Avrupa Merkez Bankası. E, pandemi sebebiyle daralan e, ve oldukça yavaşlayan ekonomiye yardım etmek, ekonomiyi kurtarmak amacıyla böyle e, oldukça yüksek kapasiteli bir varlık alım programı başlatmıştı. Şimdi tabii yavaş yavaş pandeminin sonuna geldiğimiz bu zamanlarda e, enflasyon endişeleriyle de belki varlık alımlarının azaltılması söz konusu. Bunun nasıl olacağını e, öngörebilmek için bu toplantıyı takip ediyor olacağız aslında. Ayrıca Avrupa Merkez Bankası Başkanı e, Lagarde'ın enflasyon hakkındaki düşünceleri de çok önemli. E, enflasyonu geçici mi görüyor? E, varlık alım programını ne derece azaltmak istiyor? E, ne kadar hızla daha doğrusu azaltmak istiyor? Bunun e, ipuçlarını arayacağımız bir toplantı olacak. Şimdi baktığımızda e, buradaki grafikte e, Covid on dokuz haberi itibariyle kırmızı renk ile gösterilen e, burada gördüğünüz grafikte e, pandemi acil varlık alım programının başladığını görüyoruz. Şimdi bunun e, bu toplantıda değil ama Aralık toplantısında yavaş yavaş sona ermesi öngörülüyor. E, Bloomberg'un grafiğine göre de e, şu şekilde bir grafik hazırlanmış. Yine kırmızı renkli e, gösterilen sütun pandemi acil varlık alım programını gösteriyor. Burada da bakın Aralık toplantısı itibariyle bir miktar azalma ve Mart ayına kadar bu azalmanın e, devam edilmesi ve Mart ayından sonra pandemi acil varlık alım programının sona erdirilmesi öngörülmekte. Bununla beraber bir de e, klasik varlık alım programı var. O hali hazırda şu anda düşük bir e, tutarda ama muhtemelen e, Bloomberg tahminine göre Bu e, piyasayı destekleme hızı bir anda kesilmesin diye e, geleneksel varlık alım e, programının bir miktar arttırılarak bu sürecin yavaş yavaş e, azaltıma doğru gidilmesi öngörülüyor. Yani e, Mart ayı itibariyle pandemi acil varlık alım programının bitme gibi bir durumu söz konusuyken buradaki sona erme durumu geleneksel varlık alım programlarının bir miktar daha arttırılması ve Eylül ayı itibariyle, Ekim ayı itibariyle tekrar yirmi milyar euroya getirilerek devam edilmesi gibi bir öngörü var. Şimdi bu toplantıda bunun ipuçları aranacak. Bu toplantı olur, Aralık toplantısı olur. Burada varlık alım programının ne ölçüde, hangi yol haritasında gidilebileceğine yönelik önemli işaretler bulmayı umuyoruz. Şimdi bu elbette Euro bacaklı paritelerin e, hareketlenmesine sebep olacaktır. Ekstra bir durum olursa eğer, beklentilerin dışında bir durum olursa. E, hemen Euro dolara bakalım bu sebeple. Şimdi elbette Euro dolar tarafında hem Avrupa Merkez Bankası'nın e, kararları etkili hem de e, A B D Merkez Bankası yani Fed'in kararları etkili. Burada Fed'in kararları bir miktar daha ağır basıyor. Dolar endeksinin halihazırda güçlü olması bir miktar daha ağır basıyor. Euro dolar bir on altı altmışın, bir on altı altmış direncini geçtiğimiz hafta çok test etti ama geçemedi. Şimdi bu hafta itibariyle şurada bir kanal oluşmuş durumda. Bu kanalı aşağı yönlü bugün itibariyle kırdı. Hafif bir tepki var. Ancak e, oldukça zayıf. Burada bizim baktığımız Euro dolarda bir on altı altmış beş, bir on altı altmış altı burada yazmışız. Bu bölgenin üzerine çıkamadığı müddetçe dolar baskısının devam etmesini bekliyoruz. Buradaki kanal e, çizgilerinde kaldırdığımız zaman zaten daha net belli olacaktır. Buradaki tepki bir on altı altmış altı e, geçilemedi ve bir miktar aşağıya e, sarkma söz konusu. E, bununla beraber Amerikan on yıllık tahvil faizlerine bir bakmak istiyorum. Amerikan on yıllık tahvil faizlerine genel olarak haftalık bazda bakıyoruz. Haftalık bazda düşeni kırdıktan sonra yukarı yönlü tepkisine adım adım devam etti. Ee, geçtiğimiz hafta itibariyle yüzde bir nokta yedi seviyelerine kadar yükselen bir görüntü var. Burada daha önceki videolarımızda da belirtmiştik. bir nokta yetmiş beş direnç noktasıdır.
E, bir sonraki direnç noktası ise bir nokta doksan altı bir nokta doksan beş seviyesidir. Bu bölgeleri adım adım, e, takip ediyor olacağız. E, Amerika on yıllıklarına bakarken tabii Fed'in ne yapabileceğini de mutlaka, e, bir bakmak gerekiyor. Geçtiğimiz cuma itibariyle F O M C üyelerinin, e, halka konuşması sona erdi. E, zaten iki üç Kasım tarihlerinde de F E D toplantısı gerçekleşecek. üç Kasım itibariyle, e, toplantı sonucunu izliyor olacağız. Bu toplantıdan da, e, bir politika değişikliği uygulama anlamında beklenmiyor. Ancak Aralık ayı itibariyle başlanacağı haberini artık ilan edilmesini bekliyoruz. Bu ilan itibariyle de Powell'ın ve Fed'in ekonomiyi nasıl gördüğü ve varlık alımlarını nasıl bir yol, e, nasıl bir yol haritası izleyerek azaltacağını dikkatle takip ediyor olacağız. Agresif bir tutum içerisinde olurlarsa, çünkü yavaş yavaş enflasyonun yüksek durumunun geçici olma durumu böyle tartışılır hale geldi. Ee, eğer Powell ve Fed de bu şekilde düşünmeye başlıyorsa yavaş yavaş agresif bir tutum izleyebilirler. Bu Kasım toplantısında ilan edilmeyebilir. Daha sonraki Aralık, Ocak, Şubat toplantılarında, e, ya da toplantı da şart değil, katıldıkları sempozyumda halihazırda aktif verilere bakarak bunu sözlü yönlendirebilirler. Ama bizim için şu anda en yakın tarih, e, Kasım toplantısı olduğu için bu tarafa da bakıyor olacağız. Diğer ürünlerin fiyatlarına, e, gelmek istiyorum. Dolar endeksi ile devam edelim. Dolar endeksi tarafı geçtiğimiz hafta bir miktar, e, geri çekildi. Ancak halihazırda, e, seksen dokuz elli seviyesinden gelen yukarı yönlü trendin hala üzerinde. E, burada bir geri çekilme var. E, R S I tarafında da biraz, e, negatif uyumsuzluk vermiş. Ama ne olursa olsun, e, burada fiyatı takip etmemiz gerekiyor. Eğer trendin üzerinde kalmaya devam ederse, e, tekrardan yukarı yönlü hareketlerin, e, dolar lehine hareketlerin, e, piyasada da devam etmesi söz konusu olabilir. O yüzden buradaki trend mutlaka takip edilmesi, e, gereken bir bölgedir. Sterlin dolar tarafında Burada e, İngiltere Merkez Bankası'nın e, erkenden sıkılaşabileceğine yönelik e, bazı e, haberler var. E, aynı zamanda geçen hafta dolar endeksinin bir miktar yatay kalması da e, paritede bir miktar, yani sterlin dolar paritesinde bir miktar yukarı yönlü hareketlerin gerçekleşmesine sebep olmuştu. Ancak biraz yakınlaşalım. Şurada görmüş olduğunuz e, turuncu renkli e, düşene kadar e, yükseldi. Ancak burayı kıramayarak e, yükselen fiyat kanalının alt bandına tekrardan temas eden bir görüntü var. Şimdi burada e, bakılacak durum bellidir. Eğer ki bu kanalı aşağı yönde kırarsa sterlin dolar paritesinde yeniden aşağı yönlü hareketlerin, yani dolar lehine hareketlerin devam etmesini bekleriz. Ancak kanal içerisinde tekrardan yukarı yönlü bir e, hareket eğer gerçekleşirse e, kanalın üst bandına gelmeden turuncu ile renklendirdiğimiz ara trend çizgisi ilk direnç alanımız olacaktır. Burayı geçmesi halinde e, yukarı yönlü fiyat kanalının üst bandı artık hedef haline gelecektir. Bu durumda da bir otuz dokuz seksen seviyelerine doğru bir hareket öngörülebilir. Ons altın tarafı e, geçtiğimiz hafta Amerikan on yıllıklarının yükselişini bir miktar yavaşlatması sebebiyle ve dolar endeksinin de buna bağlı olarak bir miktar e, zayıflıyor olması sebebiyle e, tepki vermek için bir zemin hazırladı kendine. Ve e, burada bin dokuz yüz on iki seviyesinden gelen e, düşen trend çizgisini yukarı yönde kırdı. Şimdi e, önüm, bu hafta içerisinde öncelikle bin sekiz yüz on üç ve sonrasında bin sekiz yüz otuz dört seviyelerini izliyor olacağız. bin sekiz yüz otuz dört seviyesi dikkat ederseniz iki bin yetmiş beş zirvesinden gelen, e, düşen trend, e, çizgisine denk gelmekte. O yüzden bin sekiz yüz on üç ara direnç, bin sekiz yüz otuz dört ana direnç olarak takibimizdedir. E, tepkiler olabilir ama iki bin yetmiş beşten gelen trend kırılmadıkça, e, bir trend değişimi, e, bin dokuz yüzler, bin dokuz yüzlerin üstü, iki binler bu seviyelere çıkmasını beklemek teknik olarak erken olacaktır biraz. S and P tarafı, bu, e, S and P tarafında geçtiğimiz hafta da, e, çok konuştuk. yüz elli günlük hareketli ortalamadan, e, destek aldı. Bu bölgeyi, e, kırmadı ve, e, bu bölgeyi kıramayınca da tepki geldi.
E, sırasıyla sekiz ve elli günlük hareketli ortalamaları birbiri ardına yukarıya doğru kırdı ve bugün itibariyle yeni bir rekor geldi S and P'de. Bundan so- sonraki e, sü-, süreçte aşağıda destek olarak sekiz günlük ortalamayı destek bölgesi olarak izliyor olacağız. Bu ortalama üzerinde kaldıkça gün içi hareketler yukarı yönlü olmaya biraz daha meyilli olabilir. Ee, kırması halinde öncelikle elli günlük ortalama, pardon elli beş günlük ortalama, sonrasında da tekrar yüz elli günlük ortalamaya doğru bir geri çekilme beklenebilir. Son olarak, e, dolar T L tarafı. Tabii çok, e, agresif ve dramatik bir, e, yükseliş gerçekleşti. Özellikle bu hafta açılışı itibariyle, e, dokuz seksen beş dokuz seksen dört seviyelerine kadar bir, e, yükseliş, e, görüldü. E, bu açıkçası gap'li bir yükseliş. Şimdi, e, gap'li yükselişlerde anlık olarak yükselişin devamı gelse de çok uzun sürmez ve gün içerisinde de aslında, e, daha önce de olduğu gibi bir miktar aşağı yönde hareketler var. Burada bakmamız gereken açıkçası sekiz nokta otuz seviyesinden bu yana biz sekiz günlük ortalamayı takip ediyoruz. Bu yükseliş sekiz günlük ortalama üzerinde, e, gerçekleşti. Olası geri çekilmeler çok mümkün çünkü çok hızlı yükselen bir ürün bu. E, ne zaman ki sekiz günlük ortalama aşağı yönde kırılır, o zaman Türk lirası lehine hareketlerin devamını, e, bekleriz. Ancak olası aşağı yönlü hareketler eğer bu sekiz günlük ortalamayı kıramazsa bunlar, e, sadece kar satışı olarak, e, bizim açımızdan değerlendirilebilir. E, videomuzdan şimdilik bu kadar. E, dediğimiz gibi bu hafta Avrupa Merkez Bankası, e, kararı izlenecek. Önümüzdeki haftada iki üç Kasım tarihlerinde F E D toplantısını izliyor olacağız. E, bir sonraki videomuzda hem Avrupa Merkez Bankası kararı hem de, e, F E D toplantısından beklenenler, e, bir miktar daha, e, detaylı bir şekilde sizlerle beraber olacaktır. Herkese bol kazançlar diliyorum. İyi akşamlar.